İstanbul Apartmanları serisine hoş geldiniz. Bugün on altı on yedi Eylül tarihlerinde Avrupa Miras Günleri kapsamında ziyarete açılan Beyoğlu Fransız Sarayı'ndayız. Osmanlı Devleti'nin ilk elçilik saraylarından biri olan Fransız Sarayı'nı bugün sizlere ben değil, Fransız Kültür Merkezi'nden Sinan Ersin anlatacak. Bahçesinde Fransız asıllı asilzade Humbaracı Ahmet Paşa'nın da büstü bulunan saray, Türk-Fransız diplomatik ilişkilerinin sembol mekanlarındandır. Beyoğlu'na yerleşen ilk devlet olan Fransa, ilk elçiliğini on yedinci yüzyılın başında Pera'da açmıştır. Bir diğer ilginç tarafı da bu binanın Fransızların yurt dışında açtıkları ilk elçilik binası olmasıdır. Sarayın bulunduğu araziyi dört yüz yıl önce satın alan Fransa, bin sekiz yüz altmış dokuz yılında bu binayı yaptırmıştır.
Mimar Loris üzerine çok bir bilgimiz yok açıkçası. Arşivlerde bulunan tek şey bu sarayla arkadaki gerçekleştirdiği kilise. Kendisinde aslında biraz talihsiz bir hayatı var. Çünkü bu sarayı inşa ettikten birkaç ay sonra aynı sene hem eşini kaybediyor hem de çocuğunu kaybediyor. Ve ikisi de şu an kilisenin altında gömülmüştür. Laurecisque'in eşi ve çocuğunun burada yattığını yazan metin mevcut. Öyle. Şimdi sarayın içine girebiliriz. Evet, artık Fransız Sarayı'nın içinde bulunuyoruz. Burada iki tane tarihi e, objemiz bulunmakta. Burada bir tahterevanımız var. Sultan Abdülaziz Uluslararası Dünya Fuarı'nı ziyaret etmeye gidiyor. Ondan iki sene sonra üçüncü Napolyon buna istinaden eşi İmparatoriçe Eugénie'yi aslında Süveyş Kanalı'nın açılışına gitmesi için gönderiyor. İmparatoriçe Eugenie de bu tahterevanla taşındı. Ayrıca burada da bir tane on dokuzuncu yüzyıldan kalan bir çocuk kızağı var. Kime ait olduğunu bilmiyoruz ama on dokuzuncu yüzyıldan olduğunu biliyoruz. Şimdi de sütunlu salona geldik. Evet, burası da bin dokuz yüz on yılında yenilenmiş. Eskiden ne sütunlar vardı ne de bu cam tavan vardı. Zaten tadilatların en büyük amacı da çok kapalı ve basık bir ortam vardı. Çok nemli oluyordu. Birazcık daha ışık getirilmek istendi sarayın içine. Sütunlu salon eskiden de taht salonuydu. Bunun nedeni de İngiltere gibi Fransa Kırım Savaşı'nda Osmanlı İmparatorluğu'na yardımcı oldu. Buna istinaden Sultan birinci Abdülmecit teşekkür etmek için ziyarete geliyor saraya ve söylentilere göre bu koltuğa oturuyor. Ayrıca burada gördüğünüz halılar var. Sarayda bulunan tüm halılar e, Gobelins Halı İmalathanesi'nden, imalathanesinde üretilmiştir. Evet, burası da resepsiyon salonları. Burada genelde heyetler geldiğinde ilk işte resepsiyon, ilk buluşmalar burada oluyor. Ya bu salonda ya da bu salonda. Burada arkada göreceğiniz heykeller bulunuyor. Bunlar üçüncü Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanlarının heykeli. Hep bürolarda, makam yerlerinde hep e, o dönemin Cumhurbaşkanı'nın heykeli, büstü e, duruyordu.
Burası da Cumhurbaşkanları Salonu. iki bin yedi yılında tekrardan yenilendi. Burada normalde üç tane avize vardı. Ne yazık ki şu an sadece bir tanesi kaldı. Burası da yemek salonu. İşte heyetler geldiğinde, toplantılar yapıldığında e, bu salon kullanılıyor. Evet, şimdi bahçeye çıkabiliriz. Osmanlı zamanında padişahlar hep bu bölgede büyükelçilikleri, bu bölgedeki arazileri bağışlıyor. Tam bu karşımızda Topkapı Sarayı'nı görüyoruz ve aslında amaç da biraz Topkapı Sarayı'na karşı, karşı karşıya olmak. Zamanın büyükelçisi uyandığında, penceresini açtığında ilk gördüğü şey Topkapı Sarayı oluyordu. Burada da karşınızda işte sarayın asıl orijinal eski girişi bulunuyor. Sonra tabii motorlu araçların gelmesiyle bu dar sokaktan gelemedikleri için tadilatlarla giriş yan tarafa alındı. Birinci Fransa'nın büstü solda yer alıyor. İlk ilişkilerin başladığı Fransa kralı. Sağda da dördüncü Henry'nin. O da Osmanlı ve Fransa arasındaki ilişkilerin çok güçlü olduğu dönemden ötürü onun heykeli koyulmuş. Burjuva mimarisi mevcut. Laurecisque'in yarattığı. Buradan da şimdi Saint Louis Fransız Kilisesi'ne uğrayacağız. Evet, sarayla kilise aynı döneme ait. Aynı dönemde inşa edildi Lauressisque tarafından. Hala aktif olarak kullanılan bir kilise. Pazar sabahları ayinler oluyor. Tabii Katolikler katılabiliyor. Laurecisque'in eşi ve çocuğunun burada yattığını yazan metin mevcut.
Fransız Sarayı hakkında bizlere detaylı bilgiler veren Sayın Sinan Ersin'e ve davetleri için Fransa Başkonsolosluğu'na tekrar teşekkürler.